Suyunu verdim. Yemeklerini de yediler. Öyle bakıyorlar. Bakalım ne yapacaklar bugün. Ama hava güzel. Gördüğünüz gibi Aksaray günlük güneş içinde. Hava da güzel. Hayvanlar dışarıda üşümezler. Evet. Geliyor. <laughs> Gel bakayım gel. Gel, gel. İçeride durmayı daha çok seviyorlar. Evet. Arkasından bizim haylaz da geldi. Şimdi bulaşacak ona. Evet. Gel. Takip et. Yetiş yetiş yetiş. Kaç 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 kaç. Miau gel. Gel. Bunu da zapt etmek mümkün değil. Miau. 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 Bakalım gene hangi haylazlıklar peşinde bir yaramaz. Evet, evet. Evet. Yani işte sarı beyefendinin yanına gidelim. Ne var? Karnın aç mı? Hayırdır, arkadaşınla ilgili sıkıntın mı var? Ne oldu? Pek keyfin yok senin bugün. He, evet, oynayacak bir şey buldu. Evet, evet. Şimdi evet kapışacaklar. <laughs> Kapışma başladı yine. Bunlar sürekli güreş yapıyorlar. Hadi gir içeri. Gir. Girin hadi. Hadi araya gir bakayım. Gir oraya. Bir saklambaç oynayın bakalım. Karınları doydu. Şimdi eğleniyorlar. Bizim sarı kedi bir şey buldu herhalde. Bir şeylerle oynuyor.
Bak bak. Bak. <laughs> Ayağım acıdı, ne oldu? Diğeri de içerideki kaptan su içiyor. Heh, arıyor arıyor. Heh. Arayın bakayım. Etrafı bir temizleyin. Bugün temizlik ve bakım zamanı. Heh, toparla oraları. Toparla, tamam mı? Oraları temizle. Gir odaya, odayı da temizle. Temizle oraları. Sadece geziyorsunuz, olmaz. Yemek yiyorsunuz. Heh. Niye? Ne var? Hadi bakalım. Heh. Ne buldun gene? Gene ne buldun? Ha, bak torbaya girecek. <laughs> Torbanın içine mi gireceksin? He? Ha, geliyor. Seni yaramaz arkadaşın da merak etti. Seni geliyor yanına. Bak yanına geliyor. Yanına geldi geldi. Bak saklanıyor arkanda arkanda. Bak arkanda. Heh. Orada bak. Gördün mü? Aha. Aha, aha, aha. Heh. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun lan? Merhaba. <laughs> Merhaba lan. Öt. Yaramazlık yapma. Bak kızdırma beni. He. Sarı kedi. Bak kızıyorum, bak kızıyorum he. Ona göre. Hadi çık sırtına çık. Seni taşıyabilir mi ki? Hadi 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 bakalım. Haydi. Saklan ha. Saklan bakayım, seni bulabilecek mi? Saklan oraya. Burada burada gel. Oraya saklandı. Gel gel. Gel arkadaş saklandı oraya. Perdelerin arkasına. Heh, koş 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 koş. Heh, oraya saklandı bak. Sen de gir. Sen de gir. Orada kapının arkasında arkadaşın. Heh.
Hadi bakalım. Oy. Ne var lan? Ne oldu? He? Sesi çıkmıyor. He? Gel gel. Gel hadi gel bakayım. Gel konuşmayınca siz de mi konuşmuyorsunuz? He? Bak girdi içeri. Gene arkadaşın yanına geldi. İkide bir ona takılıyor. Aha. Evet. Aha. Girdi araya.